Sabah olmuş. Bugün bir günüm vlog çekecektim. O yüzden en iyisi şey yapayım. Kaydı açayım. Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün hem ev turu hem de bir günüm vlog çekeceğimiz için uyanır uyanmaz kamerayı açtım. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen evimi göstereceğim. Burası balkonum, burası yatak odam, böyle çok dolu görüyorsunuz. Burası mutfağım, burası çocuk odası ama benim çocuğum yok. Ailem de yok. Burası banyom, burası da kapı önüm. Bitti bu kadar. Yan taraftaki de oyuncu komşum. O yaşı küçük birazcık. Neyse. Şimdi elimi yüzümü yıkayacağım. Ben niye banyodan <laughs> geri geldim? Neyse kaşığı şuraya koyduk. Şöyle yıkayayım. Kendim aslında havlu alacaktım ama almadım. Belki bugün alışverişe gittiğimizde alırız. Çünkü alışverişe gideceğim bugün. Hangi çantayı alayım? Bunu alayım bugün. Ne giysem bilemiyorum ama ilk gözlüğümü takacağım. Bunu biliyorum. Bugün bu kıyafeti giyeceğim. Evet. Bu çantayı almayacağım ama sporluk çanta. Bu ve <clears throat> başka şunu alacağım. Durun. Bunu alacağım. Lan koydum. Tamam. Bir de bakayım şöyle. Başka bir şey yok. Hatta arkadaşlar şimdi markete gideceğiz. Marketten sonra eve geri geleceğiz. Eşyaları bırakacağız. Geri gideceğiz arkadaşlar. Anladınız işte. Dışarı çıkacağız. Arkadaşlar aslında bugün şey yapacaktım. Bugün tatile gidecektim. Onu bir sonraki videoda yapacağım. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Bugün şey yapacağım. Bugün başka bir video çekiyorum. Bir gün vlog çekiyorum. Ve uçak zaten bayağı erkeneydi bugün. Geç kalktım. O yüzden şeydeyim. Bakayım bir dakika. Bugün saat, yani şu an saat arkadaşlar 2. Evet, 2 değil, dur 1. Evet 1. Yanlış görmüşüm.
<coughs> Affedersiniz. Evet, şimdi gidelim bakalım markete. Bu arada market Slow Mart markete gideceğiz. Bana çok uzak ama ben yine de gideceğim. Evet arkadaşlar, biz şimdi Slow Mart markete geldik. Yani Slow Mart'a geldik. Şimdi buradan şunu alacağım. Bunu niye ödedi anlamadım. Neyse, poşet yerine koysun. İçecek arkadaşlar, meyve suyu alacağım. Hangisini alayım? Bunu istiyorum. Bunu alayım. Elma suyunu hiç sevmem. Başka alışveriş sepeti aslında almak istiyordum da. Yok herhalde. Yok. Üst kata çıkalım. Burayı kapatalım. Gel bakalım. Üst kata görüşürüz. Zaten buraya sadece bir şey almak için geldim de. Bu arada burası arkadaşlar çok boş. Bu arada buradan şunu alacağım. Ablacığım daha okutma. Ne okutuyorsun ya? Evet, geldik arkadaşlar ve Slow Mart'ın üst kattan oluştuğunu düşünmeye başladım. Çünkü burası kocaman. Ve arkadaşlar bakın üstte çok değişik böyle dondurmalar var. Ben zaten özellikle bunları almaya geldim. Şunu alayım. Bir de şu arkadaşlar şurada bir tane değişik karamelli var. Çikolatalı var. Bir de kurabiyeli var. Ben çikolatayı denemek istemiyorum. Değişik görünüyor. Kurabiyeliği deneyeceğim arkadaşlar. Evde deneyeceğim. Ya da yarın deneyeceğim arkadaşlar. Dayanabilirim yarın giderken. Böyle onun için de bir alışveriş yapayım bugün ben. Burada zaten pek bir şey yok. Bir tane cips aldım. Bir tane cips alırdım aslında da almayacağım. Şunu bir tane şundan alacağım. Tamam, bu kadar yeter diye düşünüyorum. Yeter değil mi ya? Yeter. Yeter yeter. Bu ne be? Ne biçim havalandırma? Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Slow Mart'te böyle bir havalandırma görmedim ben. Wow. Neyse şimdi arkadaşlar ben ödemeyi yapıp evde görüşelim. Evde görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben geldim. Ödemeyi falan yaptım. Bu arada arkadaşlar bakayım bayağı geç kalkmışım. Neyse bugün zaten bir şey yapmayacağım çok fazla. Noodle'larım vardı. Şu meyve suyunu koyacağım ve bu arada arkadaşlar akşam yatmadan önce valiz hazırlayacağım. Ama onun videosunu çekmeyeceğim. Dur sen buraya. Ay ben <laughs> bunu niye koymuşum? Aklım 5 karış havada vallahi. Ay bunu ne yapacağım ki? Dur çöpe atayım.
Nereye nasipse artık diyorum. Bu arada arkadaşlar şey yapmak istiyorum. Böyle tatile çıkacağım. Yani daha ilk videodan ama tatil videosu yapacağım. Öyle. Burada şuradaki resmim nasıl, çok tatlı değil mi? Alt katta aslında arkadaşım taşınacaktı ama taşınmadı herhalde. Neyse şimdi ne yapsak ya? Bilemiyorum. Bu arada benim bayağı... Bir dakika, benim kaç tane kedim var? Benim 2 tane kedim, gerisi köpek. Burada çok tatlılar değil mi? Bunları ellerlerse onları geberteceğim. O yüzden ellemiyorlar. Biliyorlar. Bu arada arkadaşlar eskiden sadece böyle oturuluyordu. Şimdi bu tür şöyle oturma da var. Bu şekilde nasıl duruyor? Şu şekilde nasıl duruyor falan da var. Neyse, dondurmayı denemek için sabırsızlanıyorum ama denemeyeceğim. Neyse, bugün aslında yapacak başka bir şeyim yok. Video da çok kısa olmuş. Bu video bir günün videosu olacaktı ama yani cidden yapacak bir şey planım, bakayım. Benim bir sürü telefonum var. O yüzden bir şunu aç. Şunu alacağım. Bakayım. Bugün ne yapsam? Bu videoda değil ama tatil videolarında, tatilin ikinci bölümünde spoiler veriyorum. Ailemin yanına gideceğim. Evet, ailemin yanına gideceğim. Ailemde arkadaşlar bir tane şey var. Erkek kardeşim, bir tane yeni doğacak erkek kardeşim, bir tane küçük erkek kardeşim. Ben en büyükleriyim çocukların. Adlarını unuttum. Valla bayağı varlar. Unuttum hepsinin adını. Mi mi mi. Neyse işte ailemin yanına gideceğim. O video biraz farklı olabilir ama neyse. Ne yapsak şöyle. Ya vallahi nereye gideceğim bilemiyorum arkadaşlar. O yüzden kapat. Bilinmeyen numara. Dışarı çıkalım biz. Şey yaparız, buluruz bir şeyler. O zaman evet, dışarı çıkalım. Çok anahtar var. O zaman gideceğim yeri bulduğumda görüşmek üzere. Kankamla buluşmaya geldim şimdi. Merhaba Eliza. Merhaba. Kanka, sana anlatmam gereken çok önemli ve çok kötü şeyler var. Ne oldu? Kız kardeşim vardı ya hani benim. Evet. Vallahi beni kopyalıyor. Nasıl? Ya bildiğin saçma.
Bak ne oldu biliyor musun? Bir keresinde bak şimdi. İşte öyle kanka ya. Neyse kanka ben artık gideyim. Ödeyeyim kahvenin parasını da. Kanka ben ödemiştim senden önce ki. Ya kanka vereceğim parasını. Ya hayır kanka ben buluşma ayarladım. Ben vereceğim parasını. Ben verdim zaten, kabul etmiyorum. Hadi git sen eve. Video çekiyorsun. Bu arada kanka yarın kız tatili. Evet. Kız tatiline gidiyoruz. Çok güzel. Evet çok güzel. Seninki? Ya kanka. Ya bir şey diyeceğim. Fotoğrafını göstersene. Kanka ben sana atarım sonra. Şimdi çantanın dibine kaçtı ya. Tamam hadi görüşürüz. Atmayı unutma, merak ettim. Tamam hadi bay bay. Bay bay. Allah kolaylık versin sana. Sağ ol. Neyse ben de biraz daha çekeyim. Ben de kalkayım. Arkadaşlar ben şu anda geldim. Şimdi fanımı açacağım. Tamam açtım. Allah! Çok yüksek sesi. Neyse. Evet bir anda enerji geldi bana. Şimdi arkadaşlar şöyle hemen çantamı bıraktım. Üstümü değiştireceğim. Evet üstümü de değiştirdim. Gözlüğümü de çıkardım. Bandajımı da taktım. Sıra o dondurmayı yemeye geldi arkadaşlar. Yani o dondurmayı çok merak ettim. Kaşığım elimde var, görmüyorsunuz. Görmüyorsunuz. Şimdi açıyorum. Böyle değişik güzel. Allah uçtu. Ya fanı kapatacağım ya. Ev o kadar sıcak değil. Balkon kapısını açayım. Böyle üstünde bir kap var arkadaşlar. Şöyle. Öf, açamıyorum. Geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Böyle değişik vanilyalı gibi ama değil. Çikolata parçacıkları var gibi ama evet aslında onlar çikolata parçacığı. Abi çok güzel görünüyor ve yanlışlıkla kaşığın arka tarafını bayağı kötü sıktım. Değmişim şimdi. Allah, tadım testi. Bu arada bunu biraz yiyeceğim arkadaşlar. Sonrasında videodan sonra yiyeceğim. <laughs> Ve alamadım. Çok sert. Arkadaşlar şu an ben ağlıyorum. Ama dilim ağlıyor, yemin ederim o kadar güzel ki. O kadar güzel ki arkadaşlar, anlatamam. Cidden çok güzel. Ye ye. Benim bunu bitirmem lazım. Bitiremezsem kendimi vallahi keserim. Neyse. Zaten videom bitmesine az kaldı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Cookie'yi takip edin ve mutlu kalın. Bay bay.